Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde prizmalar konusunu işleyeceğiz. Prizma uzayda birbirine paralel iki tane eş yüzeyimiz olsun. Burada A, B, C, D, E beşgenimizle üstteki beşgenimiz birbirine eş. Bunların kenarlarından birleştirdiğimiz zaman elde ettiğimiz 3 boyutlu hacim kaplayan cisme biz prizma diyoruz. Prizmada üst ve alt yüzeylerin mutlaka birbirine eş ve birbirlerine paralel olması gerekir. Eğer yan ayrıtlar taban düzlemine dikse bu prizmaya biz dik prizma diyoruz. Prizmaların hacmi taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulunabilir. Yükseklik iki tane paralel düzlemin arasındaki uzaklıktır arkadaşlar. Yanal alanı yan taraftaki dörtgenlerden oluşur. Taban çevresi çarpı yükseklik şeklinde bulunabilir. Yalnız bu yanal alan formülü sadece dik prizmalar için geçerlidir. Eğik prizmalar için bu yan yüzeylerin alanlarını tek tek hesaplamanız gerekir arkadaşlar. Prizmanın tüm alanı dendiği zaman da yanal alan artı alt ve üstteki alanları toplamanız gerekir arkadaşlar. Örneğimizde bir üçgen prizmamız var. 15, o halde AC'nin de 15 olması gerekir. Üçgen prizmamızın tabanı dik üçgen olduğuna göre Pisagor teoreminden AB 9 çıkacaktır. Bu 3, 4, 5 üçgeninin 3 katıdır. Bizden prizmamızın hacmi isteniyor. Hacim taban alanı çarpı yükseklikti. Taban alanımız 9 çarpı 12 bölü 2 çarpı yüksekliğimiz 10 santim. Buradan işlemleri yapacak olursak 6, 9 kere 6 54, o halde 540 santimetre küp olarak prizmamızın hacmi bulunabilir arkadaşlar. Örneğimizde bir düzgün beşgen dik prizmamız var. Bunun bizden yanal alanı ne kadardır diye soruluyor. Bütün kenarlar 3'er santim olduğuna göre ve bu da bir dik prizma olduğuna göre yan yüzeyler her zaman birer dikdörtgendir arkadaşlar. Bir tane dikdörtgenin alanı, buradaki dikdörtgenlerden birinin alanı 3 çarpı 4 yani 12 santimetre karedir. Bundan etrafında 5 tane olduğuna göre bunu 5 ile çarpacak olursak 60 santimetre kare bu düzgün beşgen dik prizmamızın yanal alanıdır arkadaşlar. Dikdörtgenler prizması bütün yüzeyleri dikdörtgen olan prizmalara dikdörtgenler prizması denir. Dik bir prizmadır. Hacmi gene taban alanı çarpı yükseklik şeklinde bulunur. Tabanı A çarpı B bir dikdörtgendir. Yüksekliği de C olduğuna göre ABC'nin çarpımı hacmini verecektir. Alanı dediğimizde ön yüzde bir dikdörtgen, Bunun arka tarafında da bir dikdörtgenimiz var. A çarpı C'den 2 tane. Yan tarafta B çarpı C'den 2 tane ve alt tarafta A çarpı B'den de 2 tane olduğuna göre alanı AB artı BC artı AC'nin toplamının 2 katı şeklinde bulunabilir arkadaşlar. Örneğimizdeki dikdörtgenler prizmamızın hacmini ve alanını bulmaya çalışalım. Hacmi bütün ayrıtların çarpımıdır. 5 çarpı 2 çarpı 4, 40 santimetre küp olarak hacmini bulabiliriz. Alanı 2 tane, ayrıtlarını ikişer ikişer çarpacağız arkadaşlar. 5 kere 2 10 artı 2 kere 4 8 artı 4 kere 5 20. O halde toplayacak olursak 2 çarpı 38 76 santimetre kare bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir dikdörtgenler prizmamız var. Yüzey alanları farklı boyutlardaki yüzey alanları şekilde verilmiş arkadaşlar. 30, 40 ve 48. Bu dikdörtgenler prizmamızın ayrıtlarına A, B, C dersek buradan A çarpı B'nin 48, B çarpı C'nin 30, A çarpı C'nin de 40 olduğunu söyleyebiliriz. Bizden bu dikdörtgenler prizmasının hacmi isteniyor arkadaşlar. Hacim de A, B, C'nin çarpımıydı. O halde biz bu denklemleri, 3 tane denklemi taraf tarafa çarparsak A kare çarpı B kare çarpı C kare eşittir 48 çarpı 40 çarpı 30 olması gerekir. Bize A, B, C'nin çarpımı lazım. O halde her iki tarafın kökünü alırsak sol taraftan A çarpı B çarpı C gelir. Bu kökten çıkartabilmek için 40, 48 ve 30'u çarpanlarına ayıralım. 6 çarpı 8 48, 8 çarpı 5 40, 6 çarpı 5 de 30 olur arkadaşlar. Buradan 2 tane 6, 1 6, 8 ve 5'leri kök dışına çıkartırsak A çarpı B çarpı C eşittir 240 santimetre küp olarak prizmamızın hacmi bulunur arkadaşlar. Bir diğer örneğimizde bir dikdörtgenler prizmamız verilmiş. İçerisinde 240 santimetre küplük su bulunuyor. Bu dikdörtgenler prizmasının B, F, G, C yüzeyine doğru devirdiğimiz zaman suyun yüksekliği kaç santim olur diye soruyor.
Öncelikle prizmamızın hacmine bakalım. 12 çarpı 8 çarpı 5 bu prizmamızın hacmidir ve 480 santimetre küplük bir hacme sahiptir. Bunun içinde 240 santimetre küplük bir su vardır. Bu da demektir ki su prizmanın yarısına kadar gelmektedir. O halde prizmamızı yan çevirdiğimiz zaman prizmamızda hala yarısı kadar su vardır. Yan döndüğü zaman yükseklik 12 olacağına göre, yarısı kadar su olduğuna göre suyun yüksekliği 6 santim olacaktır arkadaşlar. Örneğimizde iki bölmeli bir kutumuz var. Bir de kapağı var. Bu kutunun iç yüzeyi kapağı da dahil olmak üzere, yani kapağın iç bölgesi de dahil olmak üzere renkli bir kağıtla kaplanacakmış. Kaç santimetre karelik yüzey kağıtla kaplanması gerekir? Soru bunu soruyor. İç yüzeyine dikkat edecek olursak iç yüzeyin toplamı aslında dış yüzeyle aynıdır. Çünkü bir yüzeyi düşünün, aynı zamanda arka tarafı da aynı olacağına göre biz dış yüzeyinin alanını bulursak iç yüzeyin alanını da bulmuş oluruz. Üzerine aradaki bölmenin alanını da ekleyecek olursak kaplanacak yüzeyin alanı bulunmuş olur. O halde bu dikdörtgenler prizmamızı şöyle düşünelim. Burası da 8'miş. Alanını hesaplayalım. Alanı 2 tane 5 çarpı 3, 8 çarpı 5 artı 3 çarpı 8. Bu da 2 çarpı 15 artı 40 artı 24 olması gerekir. Bu da 2 çarpı 79. Yani 158 santimetre kare dış yüzey alanıdır. Dış yüzey alanı iç yüzey alanına eşit olacağına göre bir defa 158 santimetre karelik alanın kaplanması gerekir. Bu iki bölmeli olduğuna göre şuradaki bölmede ne yapmamız lazım? Kağıtla kaplamamız lazım. Bölgenin 3, 5 sağ tarafı 15 santimetre karedir. Bir de diğer tarafında 15 santimetre kare var. O halde 158'e 2 tane 15 yani 30 santimetre karelik bölge eklersek bu da 188 santimetre kare yapar. Demek ki 188 santimetre karelik yüzey kağıtla kaplanması gerekir arkadaşlar. Örneğimizde bir karemiz var. Bir ayrıtı 18 santim. Bu karemizin köşelerinden eş kareler çıkartıp bir küp elde ediyoruz. Ağzı açık bir küp. Bu küpün hacmi kaç santimetre küptür diye soruluyor.
Oluşan kutunun bir küp olabilmesi için mutlaka bu ayrıtlarının eşit olması gerekir. O halde katladığınız zaman bunlar da eşit olacağına göre bunu 3 eşit parçaya bölmemiz lazım. Bir ayrıtı 18 olduğuna göre 6'şar santim olması gerekir arkadaşlar küpümüzün bir kenarının. O halde küpümüzün hacmi eşittir 6 çarpı 6 çarpı 6 yani 216 santimetre küp olarak hacmi bulunur arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasında yüzey köşegeni denen bir tanımlama vardır arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasında bütün yüzeyler dikdörtgen olduğuna göre bu dikdörtgenlerin köşegeni dikdörtgenler prizmasının yüzey köşegenleridir. 3 çeşit yüzey köşegenimiz var. Alt taraf için bakacak olursak alt ve üst için A kare artı B karenin karekökü. Sol ve sağ için bakacak olursak B kare artı C karenin karekökü. Bir de ön arka olarak bakacak olursak A, C olduğuna göre kenarlar A kare artı C kare de diğer yüzey köşegenimizdir arkadaşlar. Dikdörtgenler prizmasında bir de cisim köşegeni denen bir tanımlama vardır. Cisim köşegeni karşılıklı köşeler arasındaki uzaklığa biz cisim köşegeni diyoruz. Bunu da burada turuncu renkle görülen dik üçgende Pisagor teoremi olarak teoreminden hesaplayabilirsiniz. Cisim köşegeninin karesi diğer üç kenarın kareler toplamına eşittir arkadaşlar. Örneğimizde bir dikdörtgenler prizmasının yüzey alanı 44 cm kare, köşegen yani cisim köşegeninin uzunluğunda 2 kök 14 santim olarak verilmiş. Bizden farklı üç kenarının toplamları soruluyor. Yani bizden A artı B artı C'nin kaç olduğu soruluyor arkadaşlar. Yüzey alanı dediğimiz şey AB artı BC artı AC olduğunu biliyorduk. 44 santim. Cisim köşegeni 2 kök 14 olduğuna göre cisim köşegeni kenarların kareler toplamının kareköküdür. O halde buraya A kare artı B kare artı C karenin karekökü 2 kök 14 olduğuna göre 2 kök 14'ün karesi 56 santimetre karedir. Bizden bu bilgiler ışığında A, B, C'nin toplamı isteniyor. Hatırlayacaksınız A artı B artı C'nin parantez karesi A kare artı B kare artı C kare artı 2 tane AB, BC artı AC idi. Buradan A kare artı B karenin B kare artı C karenin 56 olduğunu, ABC'nin ikişer ikişer çarpımının iki katının da buranın da 44 olduğunu yazacak olursak A artı B artı C'nin karesi arkadaşlar 100'dür. Bizden bunun karekökü isteniyor. O halde cevap 10 santim olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir dikdörtgenler prizmamız verilmiş. Bizden UB uzunluğunun ne kadar olduğu soruluyor. Soruyu çözebilmek için yüksekliği 6 olduğuna göre buranın 4 olması gerekir. Yukarısı 6 olduğuna göre buranın 4 olması gerekir. 1, o halde AD de 1'dir. Soruyu çözebilmek için BD çizgisini çizecek olursak burası dik olduğuna göre Pisagor teoreminden 2 kök 2'nin karesi 8'dir. 1 daha 9, karekökü 3 santimdir. ND taban düzlemine dik olduğuna göre burası da bir diktir. Yani UDB bir dik üçgendir. Dik kenarları 3 ve 4 olduğuna göre hipotenüs her zaman 5 santim olması gerekir. Örneğimizde bir dikdörtgenler prizmamız verilmiş. Ayrıtları 2, 1 ve 3 ile orantılıymış. O halde şöyle yazalım. C yerine K diyecek olursak B 2K'dır. A da 3K diyebiliriz. Bu dikdörtgenler prizmasının cisim köşegeni kök 56 santimmiş. Bizden prizmanın hacmi isteniyor. Cisim köşegeni hatırlayacaksınız, kenarların kareler toplamının kareköküydü. Yani K'nın karesi artı 2K'nın karesi 4K kare, 3K'nın karesi 9K kare eşittir. Kök 56'nın karesi de 56'dır arkadaşlar. Toplayacak olursak 14K kare 56 olduğuna göre 56'yı 14'e bölersek 4 kalır. O halde K 2'dir. K 2 çıktığına göre bizim prizmamızın ayrıtları 2 santim, 4 santim ve 6 santim olması gerekir. Hacim o halde 6 çarpı 4 çarpı 2'den 6 kere 4 24, 2 ile daha çarparsak 48 santimetre küp hacmi bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir dikdörtgenler prizmamız verilmiş. Bizden K noktasından BL cisim köşegenine çizilen dikin uzunluğu soruluyor. Soruyu çözebilmek için BK çizgisini çizecek olursak BK çizgisi her zaman buradaki LK ayrıtına diktir arkadaşlar. Buraya dikkat edecek olursak burada bir LKB bir dik üçgeni var. Bu dik üçgenin hipotenüsüne bir dik çizilmiş. Sanki Öklit teoremi. Şuraya tekrar çizecek olursak bu şekli.
Şöyle düzlemsel bir Öklit teoremini uygulayabileceğimiz bir dik üçgenimiz var. Ayrıtlarını buraya yazacak olursak 5, burası 4, 8 olduğuna göre buranın 4 kök 5 olması gerekir. Yani buraya işleyelim. 5, burası 4 kök 5, bizden x'i soruyor. Öncelikle BL uzunluğunu bulmamız lazım. Bu da cisim köşegenidir. Pisagor'dan 80 artı, burası da 5'in karesi 25, toplarsak 105. Yani burası da kök 105 santim olması gerekir. X uzunluğunu Öklit'in alan formülünden x çarpı kök 105 eşittir 5 çarpı 4 kök 5 olması gerekir. Sadeleştirirsek kök 5 ile kök 105'i sadeleştirirseniz kök 105 hatırlayacaksınız kök 21 çarpı kök 5'tir. Buradan kök 5'ler sadeleşir. X eşittir 20 bölü kök 21 olarak bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir kare dik prizmamız verilmiş. Hacmi 108 cm kare. Yanal alanı kaç santimetre karedir diye soruluyor. Yanal alanı bulabilmek için öncelikle yüksekliğini bulmamız gerekir. Yüksekliğine h dersek hacim taban alanı çarpı yükseklikti. O halde 108 eşittir taban alanı 3 çarpı 3, yüksekliğimiz de h'tır. O halde yükseklik 12 santim olarak bulunur. Yükseklik 12 santimse burası da 12. Buradaki ön yüze bakacak olursak 3 çarpı 12 yani 36 santimetre kare ön taraftaki dikdörtgenin alanıdır. Bu bir kare dik prizma olduğu için yan yüzeylerinin hepsi 36 santimetre karedir. O halde 4 tane olduğuna göre 36'yı 4 ile çarparsak 144 santimetre kare olarak cevap bulunur arkadaşlar. Örneğimizde bir kare dik prizmamız verilmiş. Taban ayrıtları 6 kök 2 santim. Bizden K ve L noktaları arasındaki uzaklık soruluyor. Soruyu çözebilmek için öncelikle AC çizgisini çizelim. Taban kare olduğuna göre 6 kök 2'nin karesi köşegen 12 santim olması gerekir. AC çizgisi burada yan ayrıtlara, yani prizmamızın yüksekliği olan yan ayrıtlara diktir arkadaşlar. Soruyu çözebilmek için K noktasından AC'ye paralel olacak şekilde KC'ye bir çizgi çizecek olursak bunlar birbirine paralel olduğuna göre dikliklerden burası bir dikdörtgen olacaktır. O halde buranın da 3 olması ve buranın da dik olması gerekir. Yüksekliğimiz 10 olduğuna göre burada kalan 5 santim kalacaktır. 12, şuradaki dik üçgenden Pisagor teoremi uygularsak 5, 12, o halde hipotenüs 13 santim olarak bulunur arkadaşlar.
Örneğimizde bir dikdörtgenler prizması verilmiş. A noktasındaki hareketli G noktasına şekildeki yolu izleyerek gitmesi isteniyor. Bizden bu yolun en kısa kaç santim o soruluyor. Soruyu çözebilmek için prizmamızın üst kapağını yukarıya doğru kaldırırsak arkadaşlar, yani üst kapakla öndeki kapağı düzlemsel şekle getirdiğimiz zaman en kısa yol bu oluşan yeni dikdörtgenin köşegenidir. O halde 7 idi. Bakın prizmamızın derinliği. Bu yukarıya doğru 7 geldi. O halde yüksekliğimiz de 5'ti. O halde bu kenar 12 santim oldu. Evet, burası da 9 santim. Yeni bir dik üçgen oluştu. 9, 12, 15'ten o halde en kısa mesafe 15 santimdir. Tekrar bunu katlarsanız izleyeceği yolu prizma üzerinde görebilirsiniz arkadaşlar. Prizma sorularında en kısa yol soruları mutlaka prizma açılarak çözülür arkadaşlar.